Gifko Analiz nokta com'dan selamlar. Perşembe günkü Ankara yarış yorumlarıyla karşınızdayım. Ankara ile ilgili yorumlarım hem sitemizde hem de YouTube kanalımızda aynı anda hiçbir değişiklik olmadan yayınlanacaktır. İzmir ile ilgili yorumlarım ise ilerleyen saatlerde sitemizde olarak Perşembe gününü güzel bir şekilde geçirmeye çalışacağız ki tekrardan e, tüm takipçilerimizin, tüm Gifko Analiz ailesinin bayramını en içten dileklerimle kutlarım. Umarım bayram süresince de beraber güzel bir vakit geçirip güzel sonuçlar almayı başarırız. Çok fazla koşturmacı olduğu için videoları çok uzun tutmuyorum bu aralar. Çünkü bayram dolayısıyla ziyarete gidenler olabilir. Bayram tatilinde olanlar olabilir veya işte e, kurban kesme ile ilgili koşturması olanlar olabilir. O yüzden vaktinizi çok almamak adına hızlı bir şekilde yorumlara başlıyorum. Şimdi, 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 şimdi. Birinci koşuya baktığımızda ben burada iki tane atı biraz daha ön plan almak istiyorum. Bunlardan biri dokuz numara Tumbul Nazlı. Genel görüntüsü fena olmayan atlardan biri. Bakmayın böyle ön gruba çok fazla yaklaşamadığına, kötü performanslar sergilemiyor ve bir anda böyle o beklenen patlama yarışı gelecek. Bariz belli. Bugün rakipler bence uygun. Eğer biraz daha ön gruba yakın konumlanabilirse ben dokuz numara Tumbul Nazlı'nın o bendeki bekle, beklediğim, e, arttıran form yarışını bugün bekliyorum. O yüzden de bugün özellikle ve özellikle dokuz numara Tumbul Nazlı'ya dikkat edelim. Çok iyi bir yarış koşacağını düşünüyorum. İlk rakip olarak ise altı numaralı Selanik Kızı diyeceğim. Bence kum pistte herhangi bir sıkıntı yaşamadan başarılı bir performans sergileyecektir ki hazırlıkları da oldukça başarılı. O yüzden şans vermekte fayda var. dokuz ve altı benim için olmazsa olmaz. Daha sonra iki numaralı Aysim Sultan, üç numaralı Dilda, beş numaralı Mıdıka ve on numaralı Yipek devreye girebilecek isimler. Dokuz altı önce, iki üç beş on daha sonra. İkinci koşuya baktığımızda bir numaralı Muallim Alim'i günün bankosu olarak öneriyorum. Burada tek bir soru işareti var kafamda. Potoğlu'yla beraber fır döndü neler yapacak? Çünkü fır döndü biraz daha böyle iki üstüne yardımcı olmak adına Muallim Alim'i zorlamaya mı çalışacak? Potoğlu ise son yarışta startı ağır almıştı. Kendi halinde bir altıncı geldi. Bugün acaba startı alırsa önlere çok sert tempolar verebilir mi? Ama tüm bunlara baktığımda Muallim Alim'in şu an yakaladığı inanılmaz bir form durumu karşıma geliyor. En son yarışında el oynatmadan çok rahat bir birincilik elde etti ve o gün pist rekoru kırdı. Üstelik o gün de yarışa bakacak olursak Akdağ Fırtınası gibi Bornovalım gibi, Tunç Dağ gibi, Özgür Su gibi öne hamle yapabilme potansiyeli olan yarış süratlendirebilecek atlar vardı. Tüm bunlara rağmen çok net bir yarış kazandı. Bugün rakipler çok daha uygunlaştı. Eğer son yarışının yüzde ellisini bile <laughs> sergileyebilirse bence bu rakiplerine geçecektir. Birinci aldığı için banko olarak öneriyorum. İkili alacaklar varsa iki numaralı Boğaz çocuğuyla beraber altı numaralı Potoğlu'nu değerlendirebilirler ama ikiliyi sıralıdan ziyade normal bir şekilde değerlendirmenin doğru olacağını söyleyebilirim. Üçüncü koşuya geldiğimizde burada dikkat çeken bir isim var. Bir numaralı Bal Küpüm. Hatırlarsınız ilk yarışta da üzerinde durdum ve kazanmasını beklediğim bir isimdi. O gün birincisi bence biraz fazla güvendi, ata fazla bekledi. Fazla da üzmek istemedi bence. Kendi halinde çok da böyle zorlanmayarak ikinci elde etti. Diğer koşulan maidenlara nazaran güzel bir derece çıkardı. Bugün kum piste geliyor. Orijinal olarak kum yapabilecek zaten potansiyeli bariz bir şekilde var. O yüzden de kazanması çok normal sonuç olacaktır. Eğer muallim alime güvenmiyor, farklı tek arıyorsanız veya kupon ufaltmayı düşünüyorsanız bir numaraya alternatif tek adaylarından biri olarak değerlendirebilirsiniz. Rakip yazacaksak öncelik yedi numaralı Masal Altun'da. Daha sonra üç numaralı Can Umude çok fazla öne gidebilecek bir at göremedim koşuda. Startta beraber liderliği alıp bitirebilir. Ve bunların da yanında ben bir tane sürpriz at yazmak istiyorum. O da iki numaralı Can Atice. İlk yarışı beğendiğim atlardan biriydi. Daha sonraki çim yarışı beklentinin altında kaldı ama bugün kum piste çıkacak ki orijin olarak kuma çok yatkın bir orijini var. O yüzden de bugün bambaşka bir yarış yaparsa veya rakipler eksik koşarsa devreye girebileceğini söyleyerek dördüncü sıradan da iki numaralı Can Atice diyorum. Bir önde yedi üç iki rakipler. Dördüncü koşuya bakacak olursak yani burada ilk şansı ben bir numaralı Rage of Angel'a vereceğim ama ya bence bu at net bir çim atı. Onu bir kere söyleyeyim. Bugün kazanırsa grubun uygunluğuyla kazanır gibi görünüyor. Baktığımızda rakipler çok uygun ve öne gidebilecek de çok fazla at yok. Bu avantajı yeni şekilde değerlendirip bir numaralı Rage of Angel'dan beyaz bayrak ihtimali yüksek olsa da dediğim gibi ben bu atın net bir çim atı olduğunu düşündüğüm için yanına iki tane rakip yazacağım. Bunlardan biri iki numaralı Bebiko, diğeri de ilk defa start alacak olan üç numaralı Apollo Gize. Yani elli bir kilo ciddi bir avantajı var ve rakipleri de çok aman aman üst düzey performanslar sergileyen atlar değil. O yüzden de kazanarak yarış hayatına başlarsa beni şaşırtmaz. Mutlaka şans vermemiz gereken bir üç numaralı Apollo Gize var. bir iki üç benim buradaki ayrımsız sıralamam.
Beşinci koşuya bakacak olursak aslında bu koşu biraz zor gibi ama ya kolaya çevrilebilecek tarzda da bir yarış olduğunu söyleyebilirim. Çünkü burada dikkat çeken bir isim üç numaralı No Name Hero. Yani düşük bütçeli oynayan birinin buraya bir yedi sekiz at yazmış, yazması belki buraya geçmesine neden olur ama bir yerde mutlaka kaybeder. Çünkü buraya yedi sekiz at yazıp sürprizi çok az olan bir koşu. Yani burada anca işte Didiruba gelecek ki, Patriot gelecek ki diyeceğiz sürpriz geldi. Onun haricindeki atların tamamı A G F oranı yüzde on üzerinde. bir iki ismi ise büyük ihtimalle yarış başlayana kadar A G F oranı yükselecektir. O yüzden de yani eğer bütçeniz çok yüksek değilse, düşük oynuyorsanız bence No Name Hero ile bir risk alıp başlangıç yapabilirsiniz. Çünkü bu at son yarışını kazanırken çok zorlanmadı ve bu at ön gruba yakın giderek başarılı olduğu için bugün de yarışın yavaş gidecek olmasını büyük ihtimalle fırsat çevirecektir ve bu fırsatı en iyi şekilde değerlendirip rakiplerini geride bırakacaktır. İlk ayakta risk almayı düşünenler, farklı bir oyun kurmayı düşünenler varsa üç numaralı No Name Hero'yu değerlendirebilirler. Ama eğer eksik koşar veya burada Gökhan Kocakaya tercihiyle beraber, e, beklentinin altında kalırsa o zaman devreye girebilecek hatta var. Bunlardan biri de puanlamada geride kalmış olan dokuz numaralı Köklü Alo. Bu at bir, birkaç yarıştır çok iyi gelip yarış bitiyor. Çok iyi geliyor. Yarış bitmiş oluyor. Fena bir görüntüsü yok. Bugün mesafe ciddi anlamda uzadı ve çok bambaşka bir yarış yaparsa beni şaşırtmaz. O yüzden de üç numaraya tek atmayacaksak özellikle dokuz numaralı Köklü Alo'ya mutlaka dikkat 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 diyorum. Daha sonra Gökhan Kocakaya tercihiyle beraber yedi numaralı Agent Touch, dört numaralı Pehlivan, bir numaralı Speed Lane, beş numaralı Rintintin ve iki numaralı Tortuga devreye girebilecek isimler. üç önde dokuz yedi dört bir beş iki sıralamam. Altıncı koşuya gelecek olsak şimdi burada farklı detaylar var. Birinci altıgan için yedi tane at önereceğim yerimiz olduğu için. Ama ikinci altıganda yerimiz olmadığı için üç tane at önereceğim. Bunu söylemek isterim. Öncelikle önereceğim üç at şunlar. Biri dört numaralı Lady Capella ki son yarışını ben çok fazla ölçü almayın. Önlere erken düştü. Kaybetmesinde en büyük etken buydu. Bugün büyük ihtimalle bekleme yarışıyla beraber daha iyi netice alacağını düşünüyorum. Diğeri son yarışta muazzam bir koşu kazanan iki numaralı Linardo Can. Diğeri de yine son yarışı çok başarılı olan üç numaralı Narin Çiçek. İkinci altıgen için sıralamam dört, iki ve üç. İkinci altıgana başka bir at yazamayacağım çünkü yerimiz yok. Ama birinci altıganda yerimiz olduğu için bir numaralı Pepper Queen, altı numaralı Final Duty, beş numaralı Kringoma ve yedi numaralı Golden Koza'yı öneriyorum. İkinci altıgen için sıralamam dört, iki, üç. Birinci altıgen için sıralamam dört, iki, üç, bir, altı, beş, yedi şeklinde. Umarım anlaşılır bir şekilde olmuştur.
Yedinci koşuya geldiğimiz aslında burada da dikkat çeken isim yarışın favorisi olan iki numaralı Kayıbey'i. Yani dün de mesela bunu dile getirdim. Ee, İstanbul yorumlarında işte Maiden yarışlarda cazip atları öne çıkardım. İlk sırada önerdiğim atlar kazandı veya bazı koşularda ben laf olsun diye ilk sıradan at önermem. Yani bazen favori tutuyorsam favorileri ilk sıradan öneririm. Sürpriz tutuyorsam ise sürprizi öneririm. Yani bazı görüyorum e, devamlı ilk sıradan sürpriz öneriyor. Öneriliyor. Yani elbet bir tutar düşüncesiyle beraber artık hangisi tutarsa onunla övünürüm olarak bir yol veya biraz daha böyle kurnazlık yapılıyor. Ama ben kimi tutuyorsam onu öneriyorum. Burada da yani laf olsun diye başka atlara yönelmekten ziyade iki numaralı Kayıbey'ini mutlaka ön planda yazmalıyız. Çünkü bu son Kocaeli yarışında muazzam koştu. bir yirmi beş içerisinde bir derece yaptı. Grupta bir yirmi beş yapabilecek veya bir yirmi beşi net bir şekilde sergileyebilecek bir at görünmüyor. Eğer son yarışını tekrarlayabilirse kazanması inanılmaz bir normal sonuç olacaktır. Ama kilosu ağır olduğu için ve kilo farklı dikkat çektiği için ben yerine iki tane at önereceğim. Bunlardan biri yedi numaralı Power Soul. Büyük ihtimalle bugün önlerde görebileceğimize inandığım atlardan biri. Çünkü yarış çok süratli gitmeyecek ve yedi numaralı Power Soul ya ön grubun hemen arkasına konumlanacak ya direkt olarak önde de görebiliriz ama büyük ihtimalle burada liderliği Çilkeleş alacak. Arkalarında sıralanacağını düşünüyorum. Ciddi bir kilo avantajı var. O yüzden de yedi numaralı Power Soul'un bunu en şekilde değerlendirdiğini görebiliriz. Ve yine dikkat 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 diyeceğim bir isim var. beş numaralı Jonah X. Son yarışını izlerken bariz bir şekilde bana mesafe uzun geldi diye bağıran bir Jonah X vardı. Bugün tekrardan kısalan mesafeye geliyor ve güzel bir kilo avantajı da geliyor. O yüzden de bugün tekrardan ideal mesafesinde etkili koşan, netice alan bir Jonah X görebiliriz. iki, yedi ve beş sıralamam, üç atta burayı geçiyorum. sekizinci koşuya geldiğimizde burada da ben önceliği iki numaralı Kanaran'a vereceğim. Son yarışıyla beraber gerçekten başarılı performans sergiledi. Rakipler geçebileceği tarzı isimler. Yarış süratli gidebilme ihtimali var. Özgür Su'yla beraber Bora ve Önler hamle yapacak. Belki Başar bir yerlerde katılabilir. iki numaralı Kanaran da ortağı takip edip sonlarda yapacağı ataklarla beraber netice almaya çalışacak ki benim için favori olmayı hak eden bir Kanaran olsa da çok kolay bir yarış olduğunu düşünmüyorum. Sırasıyla rakipleri var. Bunlardan biri bir numaralı Çakmakşah, diğeri dört numaralı Özgür Su. Dikkat edeceğim isim burada beş numaralı Başar olacak. Birkaç yarışta bir kıpırdanma içerisinde yakın zamanda kazanacağını sinyallerini veriyor. Bugün eğer Bora Bey ile beraber Özgür Su'nun arkasına konumlanabilirse bu gidişatı fırsata çeviren ve netice alan bir Başar görebiliriz. Özellikle kalabalık geçeceksek beş numaralı Başar'a dikkat edelim. Daha sonra sekiz numaralı Dizdar'ım, altı numaralı Bora Bey, yedi numaralı Gökçebayır ve üç numaralı Yıldırım izini yazarak bence burada çok fazla risk almadan kapatmaya kadar gidebiliriz ama ön planda verdiğim atlar iki, bir, dört, beş dörtlüsü. Eğer bütçeniz çok yüksek değilse yeterli olabilir. Bu anlamda da ilk dört atımı özellikle değerlendirin derim. dokuzuncu koşu diğer meydana gelecek olsak ben burada cazip bir atla başlayacağım. Kazanırsa büyük ihtimalle ikramiye biraz yukarı çıkar-, çıkarabilir. O isim bir numaralı Çelik Hatun. Ayağına seri bir at. Son yarışında aslında viraja kadar çok kolay döndü, istediği farkı da aldı ama bir yerden sonra yerinde saydı. Ben yine de performansın kötü bir yarış olarak görmüyorum. Bugün ne kadar iyi koşan bazı rakipleri olsa da çok böyle kendini kanıtlamış, aman aman performans sergiliyor diyebileceğimiz bir isim yok. Eğer İdil Yıldız'la çok ciddi mücadeleye girmemeyi başarabilirse ve viraja biraz iki üç boyuna dönebilirse yüzde iki A G F oranıyla bir numaralı Çelik Hatun'dan beyaz bayrak izleyebiliriz. Kazanırsa da ikramiye bir anda yukarı çıkarabilir. Favorim bir numaralı Çelik Hatun. İlk rakip ise yedi numaralı Muş Yıldızı. Anne tarafından kum potansiyeli var. O yüzden bunu eş şekilde değerlendirecektir. Daha sonra on numaralı Siyah Ateş, dört numaralı Üyüme Sultan ki kuma yatkın bir orijini var. İlk yarışında dillenen atlardan biriydi. Bugün farklı bir yarış yapabilir. beş numaralı İdil Yıldız, sekiz numaralı Özgün Sayfa ve dokuz numaralı Rüken Kızım devreye girebilecek isimler. Bir yere dikkat edin. yedi, on, dört, beş, sekiz, dokuz sıralamam. Günün kapanış ayağına geldiğimizde iki numaralı Bay Tosunoğlu'nu günün ikinci aldığı için bankosu olarak öneriyorum. Bu at son yarışında verdiği kısa aranlardan katıldı ve birkaç yol problemi, birkaç sıkıntı yaşamasına rağmen sonlarda fotoyu diri geçmesi dikkat çekti ki baktığımızda her daimi geçerken geçildiği at Akdağ Fırtınası gibi bu grubun çok üzerinde bir isimdi. Bugün geldiği grup handikap on altı, çok aman aman olmayan, çok böyle kendini kanıtlayamamış isimlerden oluşuyor. Yarışın süratli gideceği belli çünkü öne çıkabilecek Acun Baba, Koca Memek, Şah Kayra gibi isimler varken büyük ihtimalle Las Fatih gibi de bazı atların erken bir tempolara katıldığını göreceğiz. Son yarışını tekrarlayabilirse bence bu kadar uygun grubu yakalamışken sonlarda yapacağı ataklar iki numaralı Bay Tosunoğlu'na birincilik getirecektir. Günün bankosu olarak iki numaralı Bay Tosunoğlu'nu öneriyorum ve Ankara yorumlarını tamamlıyorum. Benden Ankara için bu kadar. Alternatiflerle beraber ufak oynayan için önerilerde bulundum. Bunlara göre artık son söz sizde. Herkese bol şanslar. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.